Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün ikinci videomu çekiyorum. Bu sefer Brawl Stars oynuyorum. Evet. Kuzenimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Kanalın ismi Bombom Oyunda. Ah, Primo çıktı arkadaşlar. Hile. O değil. Çıktı. Bundan da Rosa çıkıyormuş. El Primo. Evet arkadaşlar. El Primo ile öldüreceğim. Alırım ya. Hepsi boss zaten. Benim iki tane daha hesabım var. Biri 10.000'e bağlı yaklaştı kupası. O Bombom Oyunda yani kuzenimin kanalında da o da 10.000'de kupası. Ona da like atıp abone olmayı unutmayın. İnternet çok kötü arkadaşlar. Kusura bakmayın. Son 3 kişi kaldı. Ben de o 3 kişiyi ne ara ultimi dolduracağım. Yapamayacağım herhalde. Ben ceza yedik ya değil mi? Öldüm ya. Neyse. Ama seni %100 öldüreceğim. Aa, hesaplaşma şimdi oldu. Tamam hadi. O bir kişiyi de kendim ultimle öldürsem çok iyi olur. Gel, neredesin? Hadi çüş, öleceğim lan. Canım dostum. Canım dostum senin içinden geç. Gel de var. Alacağım ben. Gel. Evet, bunu da öldürdük ve El Primo'nun ultisiyle iki kişi öldürdük. Ve şimdi Bir hemen bir gidip geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi zarf kutumuz geldi. Açalım bakalım ne çıkacak içinde. Evet, şaşırdık mı? Şaşırmadık. Şimdi ise ne görev yapsak? Yanımda Ecrin var. Ecrin, ne görev yapalım? Kuzenim o da.
Bilmiyorum. Shelly ile 3 orta dolduralım.
Tamam. Şimdi Shelly ile ulti dolduracağız arkadaşlar. 2. Tamam. 3'e de azıcık kaldı. Evet arkadaşlar, Brawl Stars videosunun devamını gelmesini istiyorsanız 3 like atarsanız video gelecek arkadaşlar. Ve 3. ultimi de yaptım. Evet, görev tamamlandı. Şimdi adamlara gidelim. Adamlar nerede? Arkadaşlar bu videoyu like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bunu da alalım. Çocuk var. Evet, şimdi şunu alalım, kıralım.
Robot var mı abi bunda?
Yok değil. Gel buraya. Şu adamı iki ulti vurdum. O da ultisini kullanınca. Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Evet. Şöyle çıkalım. Başka bir zaman görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.